Alucra'ya bağlı Kamışlı köyündeyiz. Burada bahar artık yüzünü gösteriyor. Kar çiçekleri çıkmış. Evet, burada Rumlardan kalma kilise harabesi. Şöyle kilisenin ön kapısı. Tabii artık doğayla bütünleşmiş durumda. Herhangi bir yazıt var mı? Yontma taştan yapılmış. Herhangi bir tarih yazı falan yok. Bunlar da şu gördüğünüz yeni Rumların bıraktığı yazılar. Evet, kilisenin içinde ağaçlar. Kiliseyi tamamen ele geçirmiş şekilde. Burası kilisenin ana salonu. Demirler hala üstünde duruyor. Boyamalar hala daha belli. Şuradan evet, taşlar yok, ileri gitmeyelim. Hala taşlar düşüyor. Üzerinde herhangi bir kitabe, yazıt, tarih yok. Küçük tonozlar şeklinde inşa edilmiş pencere yapıları. Çok pencereli. Evet, bu ne ağacı? Herhangi bir işaret.